Günaydın arkadaşlar, merhabalar. Bugün de yine sizlerle beraberim. Geçen haftaki yaptığım motovlog ile ilgili geri dönüşler için, yorumlar için herkese teşekkür ediyorum. Özellikle yoldaki konuşmalar, bu konuda bayağı bir geri dönüşler çok iyi oldu. Yorumlar çok iyi oldu. Bir de yorumlara da yazarsanız çok sevinirim. Takip eden arkadaşlar bana bunu sözle söylüyorlar. Yorum da yazarsanız, beğenirseniz sevinirim. Burası biraz kavşak sıkıntılı. Öndeki araba gitmiyor, arkadaki korna basıyor. Bu arada lastiklerim stok denen lastiklerden. Ne demek stok lastik? Motorla beraber gelen lastikler. Bunlar pek randımanlı olmuyor arkadaşlar. Çünkü naylondan yapılan bir lastik. O yüzden olabildiğince sakin kullanmayı tercih ediyorum. Hız yapmamayı tercih ediyorum. Çünkü lastikler hiç güven vermiyor. Evet. Ozan, bu da sana gelsin Ozan. Sağ solu gösteriyorum böyle. Ozan bu konuyla ilgili bayağı bir espriler, şakalar yapıyor. En son işte Spil Dağı'nı göstermiş. Spil Dağı bu tarafta arkadaşlar, böyle gidilir diye. Tabi Spil Dağı'na gitmek için bayağı bir yol kat etmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü tepeye çıkmak için bayağı bir yolu var. Sadece ben tabela gösterdim. Spil'e buradan gidiliyor diye. Sağ olsun Ozan da bu konuyla ilgili bayağı bir espriler, şakalar yaptı sağ olsun.